Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Boğazlıyan Meslek YüksekOkulu Müdürü, Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Kocakaya hocamızla Boğazlıyan Meslek Yüksekokulu'nun tanıtımı için burada bulunmaktayız. Hocam öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhabalar. Ben Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Kocakaya, Boğazlıyan Meslek YüksekOkulu Müdürüyüm. Yüksekokulumuzda Bitkisel Hayvansal Öğretim Bölümü Organik Tarım Programı'nda öğretim üyesiyim.
Hocam şimdi size bazı sorularımız olacak. İlk sorumuzda Meslek Yüksekokulumuzu tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Boğazlıyan Meslek Yüksekokulumuz iki bin on bir yılında bilgisayar programcılığına ilk öğrenci alarak eğitim öğretime başlamıştır. Yüksekokulumuz doksan dönüm bir arazi üzerine kurulu bir yüksekokul kampüsünden oluşmaktadır. Bilindiği üzere Yozgat Bozok Üniversitesi iki bin yirmi yılı itibarıyla endüstriyel kenevir alanda ihtisaslaşma gösteren bir üniversitemizdir. Bunu söylememdeki sebep şu, yüksekokulumuzun arazisi bitkisel ve hayvansal üretim oldukça elverişli ve uygundur. Bu nedenle de kenevir deneme alanlarının bir kısmı Boğazlıyan Meslek Yüksekokulu kampüsü içerisinde yapılmaktadır. Aynı zamanda okulumuz hakkında bilgi verecek olursam, okulumuz yirmi altı akademik personeli, altı idari personeli ve yaklaşık dört yüz elli civarında öğrencisiyle eğitim öğretime devam eden bir yüksekokuldur.
Hocam peki Meslek Yüksekokulumuzda hangi bölümler var? Kısaca açıklayabilir misiniz bu?
Meslek Yüksekokulumuzda bahsettiğim gibi ilk iki bin on bir yılında bilgisayar programcılığı programıyla öğrenci alıp eğitim öğretime başlamıştır. Daha sonrasında yedi tane daha program açılmıştır. Bunlar gıda teknolojisi programı, organik tarım programı, tıbbi aromatik bitkiler programı, laboratuvar veteriner sağlık programı, elektronik teknoloji programı, mimari restorasyon programı, ormancılık ve orman ürünleri programı olmak üzere sekiz programımız bulunmaktadır. Bu sekiz programımızın altısında öğrenci şu anda aktif olarak bulunmakta ve eğitim öğretime devam etmektedir. Tıbbi aromatik bitkiler ve organik tarım programında henüz öğrencimiz bulunmamaktadır.
Hocam bölgenizde öğrencilerimize ders dışı ne gibi imkanlar bulunmakta? Yani sosyal faaliyetlerden bahsediyorum.
Boğazlıyan Meslek Yüksekokulu olarak zaten e, bahsettiğim gibi kampüsümüz oldukça geniş ve sosyal bir kampüs. Yeşilli bol olan bir kampüs. Zaten e, okulumuz bünyesinde bulunan programlarımız da komple e, bitkisel ve hayvansal üretime yönelik bölümler ve programlar. Öğrencilerimizin zaten kampüs alanı oldukça yeşil, sosyal bir alan. Bunun yanında e, Boğazlıyan ilçemizde bulunan e, örneğin öğrencilerimizin ilçe spor müdürlüğüne bağlı tüm spor tesislerini, e, fitness salonlarını, spor salonlarını ücretsiz olarak kullanma imkanları bulunmakta. Yine Boğazlıyan bir ilçe olduğu halde bir sinemamız mevcut öğrencilerimiz için. Sosyal alanları oldukça geniş olan bir ilçeye sahibiz.
Bunun yanında öğrencilerimizin konaklama ihtiyaçlarına değinecek olursak öğrencilerimiz özel bir kız yurdumuz bulunmakta. Erkek yurdumuzun çalışmaları devam etmekte ve erkek öğrencilerimiz için de şu anda apart dairelerimiz mevcut. Yüksekokulumuzun bünyesinde öğrencilerimizin tamamının birlikte yemek yiyebileceği bir yemekhanesi ve büyük bir kantini bulunmakta. Bu şekilde öğrencilerimize sosyal ortamları sağlamış durumdayız.
Teşekkürler hocam. Peki Mustafa hocam, biriminiz mezunlarının hangi niteliklere sahip olmasını hedeflersiniz?
Birimimiz mezunlarının öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Ee, biz Boğazlıyan Meslek Yüksekokulu olarak Meslek Yüksekokulu öğrencilerinin bilindiği gibi ara eleman değil, aranan eleman olması üzerine çalışmaktayız ve öğrencilerimizi bu yönde geliştirmekteyiz. Yani Meslek Yüksekokulu öğrencileri aranan eleman olmak zorundadır ki e, zaten şu anda e, yüksekokulumuzdaki tüm hocalarımızın ve müfredatlarımızın da uygulama şekli öğrencilerimizi uygulamaya yönelik geliştirmeye çalışıyoruz ki şu anda zaten yeni müfredat sistemimiz üç artı bir sistem diye bir sisteme geçmiş durumdayız şu anda. Nedir bu üç artı bir sistem? Öğrencilerimiz üç dönemi okulda ders görecekler. Son dönemlerini, son artı bir dönemlerini iş sahasında direkt uygulama alanında görecekler bir dönem boyunca. Öğrencilerimize bunu kazandıracak? Öğrencilerimiz mezun olmadan iş saha tecrübesini öğrenmiş ve edinmiş olacaklar. Bu da mezun olduklarında çok kolay bir şekilde iş bulmalarına neden olacak bir uygulamayla eğitim öğretime devam etmekteyiz.
Peki birim mezunlarının yapabilecekleri iş imkanları nelerdir? Nerelerde çalışabilirler? Bunlara da değinebilir misiniz?
Tabii ki. Bölüm bölüm gidecek olursak mesela bilgisayar programcılığı öğrencilerimizden başlayalım. Bilgisayar programcılığı öğrencilerimiz yazılım firmalarında, internet firmalarında, bilgisayar satış destek departmanlarında, bankalarda, belediyelerde çalışabilirler. Bir diğer bölümümüz gıda teknolojisi programımız. Gıda teknolojisi programı öğrencilerimiz Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ilgili tüm birimlerinde çalışabilirler. Belediyelerde, sağlık ilçe, il ve ilçe sağlık müdürlüklerinde çalışabilirler ve gıda üretimi yapan hemen hemen bütün fabrikalarda, imalathanelerde çalışabilirler. Bir diğer programımız laborant veteriner sağlık programımız. Laborant veteriner sağlık programımız yine Tarım Orman Bakanlığı'nın ilgili birimlerinde, belediyelerde, hayvan hastanelerinde, mezbahalarda, besi ve süt çiftliği ile uğraşan bütün tesislerde, işletmelerde çalışabilirler. Elektronik teknolojisi programı öğrencilerimize onlar elektronik, elektrik dağıtım şirketlerinde, elektronik ve otomasyon imalatı yapan firmaların montaj kısımlarında, hastanelerde biyomedikal cihaz bakım onarım işlerinde, e, kamudaki yapı işleri teknik daire başkanlıklarındaki bu birimlerde çalışabilmektedirler. Mimari restorasyon programımızdaki öğrencilerimiz mezun olduklarında zaten restoratör unvanı ile mezun oluyorlar ve bu öğrencilerimiz Kültür Turizm Bakanlığı'nın ilgili birimlerinde, Çevre Şehircilik Bakanlıklarında, müzelerde, belediyelerde, arkeolojik kazılarda, mimarlık bürolarında görev alabiliyorlar, buralarda çalışabiliyorlar. Son olarak ormancılık ve orman ürünleri programımızdaki öğrencilerimiz mezun olduklarında Tarım ve Orman Bakanlığı'ndaki ilgili birimlerde, Peyzaj firmalarında, fidan sahalarında, mobilya ve ahşap üretimi yapan bütün firmalarda çalışabiliyorlar.
Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Burayı tercih etmek isteyen öğrenciler için de iyi bir bilgilendirme olmuş oldu. Şimdi son soruya geçiyorum müsaadenizle. Hocam sizce öğrencilerimiz Yozgat Bozok Üniversitesi Boğazlıyan Meslek Yüksekokulu'nu neden tercih etmeli?
Evet, çok güzel bir soru. Öğrencilerimiz Boğazlıyan Meslek Yüksekokulu'nu neden seçmeliler? Çünkü öğrencilerimiz şunu tüm yüreğimle söyleyebilirim. Biz Boğazlıyan Meslek Yüksekokulu olarak tüm akademik personelimiz gerçekten çok genç ve dinamik bir akademik kadroya sahibiz. Gerçekten alanında uzman bir hoca kadrosuna ve ekibine sahibiz. Bir de uygulama alanları olarak hem bütün bölümlerimiz, biraz önce tek tek tüm bölümleri saydım. Bütün bölümlerimiz için okulumuzda ayrıca laboratuvar ve uygulama alanları bulunmaktadır. Gerçekten tüm bölümlerimiz için tek tek kurulmuş laboratuvarlar, uygulama alanları, deneme alanları, hayvan çiftlikleri, bunların tamamı okulumuzda mevcuttur. Bir diğer sebep de şu var ki zaten öğrencilerimiz bizim reklamımızı gerçekten güzel yapıyorlar. Mezun olan öğrencilerimizle biz hiçbir zaman iletişimimizi koparmıyoruz, devam ettiriyoruz. Sürekli öğrencilerle iletişim halindeyiz. Nasıl iletişim halindeyiz? Gerek iş yerine girerken onlara referans olma konusunda, gerekse bizim önerdiğimiz yerlere gidip başvuru yapmaları konusunda öğrencilerimizle zaten sürekli iletişim halindeyiz. Sadece okurken değil, dediğim gibi mezun olduktan sonra da öğrencilerimizi yalnız bırakmıyoruz. Öğrencilerimiz de bu nedenle bizi bırakmıyor ve öğrencilerimiz zaten okurken de diğer arkadaşlarına bizim okulumuzu, bölümümüzü, hocalarımızı onları önererek çok gayet güzel bir şekilde okulumuzun reklamını yapıyorlar diyebilirim.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Ee, güzel bir bilgilendirme içeriği olmuş oldu bizler için de.
Hı hı, hı hı.
Bizleri kırmayıp katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık tekrardan.
Sağ olun, sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, bugün Yozgat Bozok Üniversitesi Boğazlıyan Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Kocakaya hocamızla beraberdik. Kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Görüşmek üzere.